Şu şeylere tek tek sorayım sana. İzleyicilerimizin en çok merak ettiği şey bu tabii yani. Herkes kendi burcunda ne olacağını merak ediyor. Başlayalım mı?
Başlayalım. Burada netleştik değil mi?
Nereden başlanıyor?
Her şeyde.
Ben yine ara ara sorarım sana. Başka senin liderlerle ilgili söyleyeceğin önemli bir gelişme, ne bileyim e, şu isimle ilgili şöyle bir gelişme falan.
Tam peki. Hepsi var.
Çok...
Zelenski mesela iki bin yirmi üçün sonunda yok. Bir şekilde görevini tamamlayacak ve bir şekilde havlu atıp gidecek yetmiş sekizde.
Nasıl yok? Hmm.
Dolayısıyla da Joe Biden sağlığıyla ilgili geri çekilecek. O da Akrep Burcu, Akrep Stadyumunda.
Zel yani Zelenski'nin nereden çıktı bu öngörüsü? yetmiş sekizde olması mı?
Evet.
Biz yetmiş sekizler gidiyor muyuz yıl sonunda?
Yok, gitmiyorsunuz. Yön değiştiriyorsunuz.
Nereye gidiyoruz mesela?
İşte bilemeyeceğim. Senin de bakacağız yolda iki bin yirmi üçte hangi konulara dair.
Ben de gazeteciliği bırakıyor muyum yani?
Ben yani farklı planlara, yollara, hani televizyonculukla ilgili, başka dijitalle ilgili bir projeler yapabilirsin ama Rusya-Ukrayna savaşının başladığı tarihten bakacak olursan bu hikaye iki bin yirmi üçte bitmeyecek. Yani Putin'in savaşı bitmeyecek. Putin'siz de Rusya-Ukrayna savaşı devam edecek.
Peki Zelenski siyaseti bırakıyor anladığım kadarıyla. Yani en azından devlet başkanlığından ayrılıyor.
Devlet başkanlığında Putin duruyor.
Putin duruyor mu? Evet.
Rusya-Ukrayna savaşı Avrupa'ya sıçrıyor. Enerji dengeleri zaten şimdi tasarruf dengesi diye e, takdim ediliyor ama dolayısıyla baktığında İran'ın karışıklığı devam ediyor.
Türkiye'de başka böyle bir majör, çok dikkat çekecek hangi alanda bir değişim görülüyor yıldızlara bakınca?
Ya biz zaten siyasetle ve ekonomiyle çok kafayı yoracağız iki bin yirmi üçte. İlk altı ayımızda ekonomiye çok kafa yoruyor olacağız. Çok ciddi bir şekilde kafa yoruyor olacağız. Ama günün sonunda iki bin yirmi üçün ikinci yarısından itibaren özellikle Haziran'dan sonra çok farklı gelişmelere gebe Türkiye. Bir kere bir siyasal denge oturacak. Ekonomide çok farklı bir parametre oturacak. İran çok daha gerildiği için
Ne demek? Ekonomide çok farklı bir parametre olacak ne demek?
ya bence deviyasyon tarzı bir şey geçireceğiz.
Geçirdik ya da kaç tane geçireceğiz?
İşte yani benim de dilim bu kadar <laughs> dönüyor Candaş.
Bundan daha başka olacak. E bu iyi haber değil ama o zaman.
Daha biraz biraz gergin bir haber ama dışarıdan baktığında İran'ın karışık, karışıklığı bizim çok böyle dikkat etmemiz gereken bir durum söz konusu olacak. Ama Rusya'nın savaşın devam etmesi ise Türkiye'de çok başka bir dengeyi de getirecek. Yani biz Trakya bölgesinde belki de Avrupa'ya bir, bir şekilde ticaret yapan bir ülke olacağız. Dolayısıyla bol bol e, ihracat yapacağız.
Bu şey falan işleri bitti mi? Bu pandemi falan filan.
Bence e, dünya salgınla bölgesel tanışabilir. Örneğin Ganj Nehri'nde, e, <coughs> Hindistan'da bir tarafı savaşta, bir tarafı sulardan bulaşacak salgınla uğraşabilir. Ama iki bin yirmi üçte şu gün dünyada popülerize edilmeye çalışan salgın veya işte yaşadığımız iki bin yirmideki gibi bir pandemi kelimesinin karşılığı yok. Çünkü Satürn, Neptün Balık burcunda hareket edecek. İnsanlık denizlere iniyor. Sularla ilgili durumlar söz konusu. Suyun kıymeti, suyla ilgili dengeler, işte Akdeniz.
Ben şimdi izleyicilerimiz bilmez bunu. Ben e, daha önce çalıştığım gazeteden kovulmadan önce sen bana ısrarla şey söylemiştin. Yani mesleği bırakırım, sen o gazeteden ayrılacaksın demiştin. Ben de ne ayrılacağım ya, gayet iyiyim falan diyordum yani.
Tabii tabii bu kadar bu kadar dökmeseydin.
Hayır, gayet de iyi değildim de bu arada hani senin söylediğin şekilde tam senin söylediğin gibi oldu. Şu anda iki bin yirmi üçe dair gökyüzünde Böyle senin bu olmazsa mesleği bırakırım diyeceğin bir gelişme var mı?
iki bin yirmi üç yılında olmazlar olacak.
Ne mesela ama yani?
Yani spesifik, yani sor sen sor, ben ya da izleyicilerimiz hazır burada canlı interaktif sorsunlar. İşte dediğim gibi Joe Biden Akrep Burcu, o yok mesela, kadın başkan geliyor. Amerika Çin savaşı
Kılıçdaroğlu aday oldu diyelim.
yolda değişir diye öngörüyorum. Eğer doğum tarihi yanlışsa, biz bilmiyorsak ona bir şey diyemeyeceğim.
Tamam, aday oldu diye. Şimdi gördüğün doğum tarihi. Sayın Kılıçdaroğlu aday diyelim.
Bu doğum tarihi şöyle doğru çünkü ben de uzun yıllardır bu işi yaptığım için.
Doğru doğru. Baktım ben de baktım doğru.
Ha, dolayısıyla da daha önce adaylığını kaybedeceğini de söyledim. Şimdi o da var.
Aday, aday olursa bu haritadan gökyüzüne bakıp kazanamaz mı diyorsun sen?
Öyle demeye getirmek de istemiyorum. Çünkü kimse de etkili de olmak <laughs> istemiyorum. Çok üzücü bir durum bu. Ondan sonra şimdi dolayısıyla da kalkıp da beni de o tarafa bu tarafa da çekmenizi de istemiyorum.
Yok, aynı şeyleri merak etme, AK Parti için de söyleteceğim. <laughs> Yani eğer varsa, ya olumsuzsa sen sonuçta yani bu işin uzmanısın Türkiye'de. Ee, herhangi bir şeyle e, siyasi içerikle hareket...
Ben kırk sekizli, kırk sekiz doğumlu, bu yıl kırk sekiz yılında dünyaya gelmiş kişilerin ister Kral Charles olsun. Bak o da kırk sekizli.
Kral oldu evet.
Evet, kral oldu ama sağlık sorunu var ve olaylı oldu.
Hmm.
Hı. Kalır mı? Tartışılır. E, monarşinin e, işte kendine göre iklim bilimcisi olarak hareket etse de yolda kalır.
Adam nasıl yani? Charles'ta mı gidiyor?
E, sağlıkla ilgili çok büyük sıkıntıları olacak bence, zaten var.
Daha yeni geldi ya.
E, ama işte yok mesela, bak o da bir iddiam işte, al sana iddia, sağlık sorunları yaşar. İki, iki bin yirmi dördün Nisan'ına kadar zaten bence kesin, yani ondan sonraki nesil en genç kralla tanışır monarşi.
Ve bırakacak mı diyorsun? William.
Evet.
yirmi dörde kadar.
Evet.
Bizim de derdimize bak. Şey konuştuğumuz şeye bak.
Ama İngiltere
İngiltere kralı kim olacak diye konuşuyoruz ya. Memleket yanıyor.
memleketimiz yanmayacak, merak etme. Memleketimiz için Türkiye Cumhuriyeti yüzüncü yılına ithafen bir kitap yazdım ben. Kırmızı, Türk bayrağı renginde. Kararlar alacak Türkiye ve dünya aslında gerçekten yanıyor. Dünyada üçüncü Dünya Savaşı olgunlaşmaya belki çalışıyor bölgesel olarak. Ama baktığında Türkiye bunları bir şekilde avantaja çevirecek. Yani iç siyasetimiz ve ekonomimizde de istikrar güttüğümüz noktada biz belimizi toplayacağız. Dolayısıyla da yani gerçekten karışık şeyler olsaydı emin ol bu yayına çıkmazdım. Ben iki bin yirmide karanlık bir kitap yazdım, hiçbir yayına gitmedim. Uslu uslu köşemde oturdum çünkü ben bunu anlatamam insanlara dedim.
Evet. Telefonda söylüyordum bize ama.
Evet, yani arkadaşlar telefonla çok konuştuğumuz yakalandı. O yüzden de bin dokuz yüz kırk sekiz doğumluların hikayesinde değişiklik var. Burada Sayın Bahçeli'yi kırk sekizli, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu kırk sekizli, İsrail kırk sekizli. E gel burada dön, hani Kral Charles kırk sekizli. Benim aklıma gelen kırk sekizler çalışmalarım da bu. kırk sekizde de neden bu kadar hani ısrarlısın Zeynep diyen, astrolojiyle ilgilenen, astrolojiyi sevenlere de şöyle bir şey söyleyeyim. Satürn Başak'ta, Jüpiter Oğlak'ta. O sene boyunca o iş öyle. Dolayısıyla da Satürn karşıtlığından etkilenecek kırk sekizliler. Yani çok şey öğrenmeleri gerekecek. iki bin yirmi üçte hepimiz bir şey öğreneceğiz ama Bizlerden çok liderler öğrenecek. Ulusüstü kurumlar öğrenecek. NATO'da kırk dokuzlu mesela, o da çok şey öğrenecek. Yani Yunanistan'la Türkiye'yi karşı karşıya getirmeye çalışırken aslında e, Türkiye'nin NATO'yu, yani NATO'yu biz gözden çıkarma noktasına kadar gelebileceğiz.
Hmm, o kadar.
O kadar.